Merhaba sevgili arkadaşlar. Şırnak Gençlik Hizmeti Sosyal Bilimler Atölyesi'nden gönüllü tarih eğitmeni İlhan Atak. Bugünkü online dersimizde siyahi bir savaşçının hayatını anlatacağız. Ne güzel demiş Charles Bukowski. Hangi çiçek sarı açtı diye ötekine yasak koyar? Hangi kuş farklı ötü diye ötekini ayıplar? Derisinden, teninden dolayı öldürülüyor insanlar. Ah insanlar, her şeyi bulup kendisini bulamayanlar. Malcolm X 19 Mayıs 1925'te Amerika'dan dünyaya gelmiştir. Asıl ismi Malcolm Little'dır. Afrikalıların Amerika'da özgürlüklerine kavuşamayacağı gerekçesiyle ana vatanlarına dönmesini gerektiğini savunan Baptist bir rahibin oğluydu. Baba siyahi Earl Little'dır. Anne ise beyaz tenli Louis Little'dır. Malcolm X daha çocukluğunun ilk başlarından itibaren beyaz insanın ırkçılığına maruz kalacaktır. 4 yaşındaydı. Ailesiyle bulunduğu ev kundaklanacaktır. Babası iyi bir hatipti. Afro-Afrikalılara her zaman bulunduğu ortamlarda güzel söylemler ve Afrikalıların haklarının ne olması gerektiği hakkında bilgilendirmeler yapardı. Ancak beyaz insanlar bunu hazmetmeyeceklerdir. Takvim yaprakları 1931'i gösterdiğinde babası faili meçhul bir cinayete kurban gidecekti. Ancak babasının faili meçhul bir cinayete kurban gitmediğini, bir tramvay kazasından öldüğünü söylerler. Ve acımasız hayat bundan sonra başlar. Parçalanmış cesedi annesine gönderilir. Anne buna fazla dayanamaz. Bir süre sonra akıl hastanesine yatırılır. 7 çocuk yalnız kalmıştır ve refah kurumuna verir. Refah kurumundan farklı ailelere dağıtılacaktır. Malcolm X ıslah okuluna giderken zeki ve çalışkan bir öğrenciydi. Her okulda sorulduğu gibi öğretmenlerinin kendisinin ileride ne olmak istediğini sorar. Kendisi ileride iyi bir avukat olmak istediğini söyler. Ancak öğretmeni bunu reddeder. Çünkü siyahilerin Amerika'da böyle bir hakkı yoktur. Bunun üzerine Malcolm X'in beyazlara karşı kini daha da arttı ve okulu bırakmak zorunda kaldı. Bir süre sonra Boston'daki ablasının yanına gidecektir. Gelecek dersimizde görüşmek üzere.